Mudurnu'da geleneksel Hacet Bayramı etkinlikleri devam ediyor. 200 yıl aşkındır sürdürülen bölgedeki bayram etkinliği Pelitözü ve Çepni köylerinde yaklaşık 2000 kişinin katılımıyla gerçekleştirildi. Köylerin birlik ve beraberlik içinde olduğu Hacet Bayramı için yaklaşık 1200 kilogram ağırlığında kuşbaşı et ile 800 kilogram bulgur pilavı kaynatıldı. Hazırlanan yemekler traktör kasalarına yüklenerek bayram alanına getirildi. Bayram kapsamında geleneksel Türk sporlarından olan yağlı güreşler de düzenlendi.
Ay maşallah.
Haydi. Yatır, yatır, yatır. Yatır. Yatır, yatır, yatır. Ha.
Devam, devam, devam.
Ya, devam.
Devam.
Tut. Bacaktan tut. Yakala. Haydi. Ha.
Ay maşallah.
Ha.
Tamam oğlum.
Tamam.
Gel, gel, gel şöyle. Yavaş at, yavaş. Teşekkürler pehlivanlar. Evet, ödüllerini vermek üzere Pelitözü Köy Muhtarı, Acemler Köy Muhtarı.